Türkiye şu anda giriş yaptım zar zor. Singapur bile aldı. Türkiye'mize zor girdik. Singapur'a nasıl baba tak parmağımı bastım. Singapur'a tak diye bir dakika bile sürmedi girişim. Burada onu dene onu dene. Parmağımı koyuyorum olmuyor, okumuyor. Şimdi o burası bizim evimiz. Tam burada ben staj yapıyorum. Bundan bize iki tane
Bourbondur. Güzeldir ya. Bourbon. Güzeldir.
iki tane alacağız. Burada da göstereyim dostlar. P C beş beş yüz on bir elli. Zaten bunları siz biliyorsunuzdur dostlarım. Singapur'da bile bize iki dakikada bakmadı bile. Sadece makineden çık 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 yirmi saniye falan sürdü net. Şimdi o burası bizim evimiz. Tam burada ben staj yapıyorum. Bakalım şimdi biraz alışveriş yapacağız burada. Viski almamız lazım bizim acilen. Siparişler geldi. Ballantine's alacağız. Birkaç tane sipariş var. Onları bir an önce almam lazım benim. Fiyatlar bütün ülkede gösterdim size zaten de. Burada da göstereyim dostlar. P C beş beş yüz. Ya bize direkt gelen siparişlerden biz alalım şuradan. Benim söylediğim yer daha farklı. İşte şu anda on sekiz doksan Ballantine's.
He, Jim Beam.
Bundan bize iki tane
Bourbondur. Güzeldir ya. Bourbon. Güzeldir.
iki tane alacağız.
Tamam. Çikolata falan istiyor musun?
Şimdi dostlar benim bildiğim kadarıyla iki litre hakkımız var. Ya üç litre hakkımız var ama ikisini viskiye doldurduğumuz için üçüncüyü alamayacağız. Ağır alkol olarak. O yüzden dostlarım daha farklı şeyler almamız lazım bizim. Şöyle birkaç tane Toblerone alalım. Toblerone'un fiyatı on bir elli.
O dur, iki tane almayalım ya. Bunu kim yiyecek? Toblerone kimse yemiyor ki. Kimse yemiyor Toblerone. Başka bir şeye bakmamız lazım bizim. Şimdi dostlarım, size parfüm fiyatlarını da göstereyim hemen. Tabii kadın takipçilerimiz de çok olduğu için. Ya bunlar dandik markalar, bunları göstermeye gerek yok. Calvin Klein'ler var burada. Tabii bunlar Singapur'da bakın daha pahalıydı. Singapur'dan ucuz burası. Ya burası Singapur'dan ucuz olsa. <clears throat> Abi sesim de kısılıyor. Çok da bir şey konuşmak istemiyorum. Siz inceleyin dostlarım. Euro'yu çevirin işte. Güncel kurla kırk bir mi? En son kırk birdi. En son Türkiye'den ayrıldığımızda. Başka da bir şey yok öyle. Şimdi gidelim şuradan biraz daha bir şey almamız lazım dostlar. Adam geçen gün ya sigara içen bizde yok ama sigara da şöyle fiyatları gösterelim. kırk iki euro. Camel kırk iki euro. Zaten bunları siz biliyorsunuzdur dostlarım. <clears throat> Şöyle yirmi dokuz euro da var. Lucky Strike. Marlboro kırk dokuz elli. Şefi bulmam lazım. Şef oradan bize inşallah bir şey aldırtmaz. Yani olay bu dostlarım. Fazla söze gerek yok. Ama Singapur'dan ucuz burası ya gerçekten. Biz en son gittiğimizde Singapur'da daha pahalıydı. Neyse, diğer Duty Free'ye bakacağız artık. Burada çok böyle aman aman bir şey yok. Şunlar var. Şunu alalım abi. Şu Mars varmış. on T on bir elli. Bundan alalım. Başka da zaten burada bir şey yok. Diğer Duty Free'ye bakabilirsek diğer Duty Free'den alacağız. Bunları ödeyip çıkalım. Parfüm zaten aldık, onlar var. Göstereyim.
Evet, devam edelim babacığım. Şimdi şunu ödeyip çıkalım şuradan. Nerede ödeyeceğiz? Şuradan diyorduk. Diğer Duty Free'de daha güzel çeşitler vardı. Pek bir şey göremedim ben.
Aa, otuz euro.
Aynen, burada pek bir şey yok dostlar. Gidelim.
Fındıklı.
Diğer Duty Free'ye gideceğiz. Yani şundan da var bir tane. Sütlü var. Fındıksı on dokuz. Şunu alalım iki tane. Hadi gidelim. Bu arada alkol bir tane daha almamız lazım bizim. Hafif alkollü bir şey almamız lazım. Çünkü e, hakkımız var dostlar. Aa, bu ne lan böyle? Mentoslar dokuz doksan. Haribo'lar altı elli. Şimdi dostlar, bizim buradan bir şey alabilir miyiz? dokuz doksan. Şunlar işte Almanya'dan da var. Bunlar iki euro orada. Burada altı elli. Almanya'da bunlar iki, iki euro sadeleri. Boxer var. Büyük ihtimalle zaten oradan geliyor.